Valizleri gördünüz mü? Her şey toplanmış. Safiye?
Herkese merhaba arkadaşlar. Seda Sayan'ın bu bölümünde Anastasia Caner'i terk etti ve yeni sevgili buldu. Anastasia'nın yeni sevgili bulması Caner'i adeta deliye döndürdü ve hüngür hüngür ağladı. Caner hiç böyle bir şey beklemiyordu. Annesini bir yıldır ikna etmeye çalışan Caner, annesi bir türlü ikna olmayınca Anastasia artık Caner'den ümidi kesti ve gidip yeni zengin bir sevgili buldu ve o sevgili herkesi adeta şoke ederken Melek Hanım gülmekten yerlere yattı. Melek Hanım artık dilediği gibi yeni bir sevgili Caner'e bulabilirdi. Fakat şöyle bir şey vardı. Caner biliyorsunuz yemin etmişti. Ben Anastasia giderse asla evlenmem demişti. Bakalım böyle mi olacak? Bizi izlemeye, takip etmeye devam edin.